Diamond Elo videosu için çalışırken giderek kötüleştiğimi, mouse ve klavyeyi tutamadığımı fark ettim. 26 yaşına gelmiş bir insan için reflekslerinin bu denli zayıflaması gayet normal. Fakat bu kadar da biraz abartı olur diye düşündüm.
Saldıranlar kazandı.
Aa Reyna! Gireyim Reyna gel.
Gold 2 girsin.
18 yaşının altındakiler bir yayını kapatsın.
Hepsini alabilecek misin?
Konumuza dönecek olursak zorlu ve rekabetli maçların döndüğü, karı kız mevzunun içine girince artı 35'i zorlayan ve birdenbire eğimgada dönüşen canavarlarla dolu amparatorların içinde kalacağımı bu videoya girmeden zaten biliyordum. Fakat sonuç olarak sadece 2 gün kalacağım için dert etmedim. Ama en önemli silahlarımdan bir tanesini yanıma almayı unutmuşum. Bahadır bu videoda yok.
Bunu nereye kadar götüreceğimiz konusunda da çok fazla açıkçası bilgi sahibi değilim. Ancak söyleyebileceğim tek şey acı çektiğimdir.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Nice oğlum sana. Oğlum sana helal lan, çok iyisin.
Valorant hakkında bir video çekiyorum Silver Elo günlükleri adı altında. Daha önceki videom 30 izlendi. Bu videomda eğer 31 izlenirse YouTube'un içinden geçeceğimi düşünüyorum. Ben 4000 tane video atsam hepsi 32 izlense 4000 saati doldurmuş oluyorum. Hakikaten emek göster. Hani adam şunu yapıyor. Çekiyor OBS'ten kaydı alıyor. Kaydı durdur diyor. Ondan sonra bir tane thumbnail yapıyor. Bunu atıyor. Adamın videosu izleniyor. 10.000 15.000. Benim geliyor videom izleniyor 30. Gösterim sayısına bakıyorum 320. Benim zaten 1200 abonem var. Yani sen bunu 320 kişinin karşısına mı çıkar? O yüzden YouTube Gece 12. İşten yorgun argın eve geldin. Bilgisayarın başına oturdun. Ve rank kasmak için yanıp tutuşuyorsun. Biliyorum sen de istiyorsun. TR server'a girmek istedin. Pingim az olsun diye düşündün. Hoş geldin dostum. Platin Elo'da 4 gün geçirdiğim videoda her şeyi gün gün anlatmıştım. Bu sefer an be an sizlerle duygu ve düşüncelerimi paylaşmaktan çekinmeyeceğime söz veriyorum.
Düşünsene botları vurduktan sonra şey ekranı çıkıyor direkt. Sen çok iyi bot vuruyorsun, direkt immortal oldun. Gerçi immortal olmak için de botları vurmak lazım ya. Tamam ben ısındım ya.
Silver Elo'da yaşadığım günlerden ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Düşündüğümden zor geçti diyebilirim. Bu Elo'da yaşayan insanlar genelde rakip takımla kavga etmediğinde değil, kendi takım arkadaşlarıyla anlaştığında maç kazanıyorlar. İletişim sıfır derecesine kadar iniyor. İletişim yüksek olduğunda da küfürler devreye giriyor. Kavga etmek veya tartışmak da bana göre bir iletişim biçimidir. Ama bazı maçlar var ki kimse tek kelime etmeden maçın bittiği oldu. Durumu genel olarak böyle değerlendiriyorum. Sıradaki maç hakkında dikkatli olmanız gereken yerler küfürler. Lütfen kulağınızda kulaklık yokken dinlemeyin veya izlemeyin. Sizi zor durumda bırakmak istemem. Ha, sırası gelmişken like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü görüntülenme alamıyoruz. Yardımınıza acayip ihtiyacım var.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
OP hanginiz verdi? Hepinizi götten sikeyim ya.
Ne büyük yarak varmış amına, sokmadı insan bırakmadı ya.
Kolunu sikeyim senin ya.
Nice. Very talented.
Bro, Reyna.
Yes. Yes.
You're gonna talk about me again. I'm gonna slap your fucking face. Reyna, you really want to get touched by me, don't you? Your mom, talking about your mom. She is beautiful. I love her. I'm your father.
What is this?
Underhaven, Underhaven.
What is?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Please.
Last is A bro. Trust me.
Are you sure? That?
Yeah, I am for sure. He is A main this time.
Clutch or gay, clutch or gay.
I said bro.
Sen kahin misin?
You're from Istanbul?
No, I am not.
He's from Zonguldak.
I am from Kütahya bro, do you know?
It is a village, it's a small village.
Yeah, it's small village.
Abi Kütahya nerenin ilçesi? Senin dalanı...
I don't get.
Oh, behind me. How? Can you say something info bro?
Yeah, he's on site.
Oh,
Jet Kanka. Kanka Jet.
Kankanı sikiyorlar, bir saniye dur.
Oha, pingime bak.
Kanka sen diğer adamı vurmaya çalışıyordun değil mi orada? Lan dur, sen 9 vurmuşsun. 4 tane daha vuracağım geleceğim, bir saniye bekler misin biraz?
Kes sesini. Kes sesini.
Seni 3'e katlamam lazım ama.
Bir şey yapamazsın oğlum.
Göreceğiz. Trans birey. Yap verdim bir tane. Bir tane daha yapayım mı? Yaptım bir tane daha. Geliyor bak dur. Amını siktiğim Reyna bak.
33 yapmam lazım şimdi.
30 yapmam lazım. Matematiğini siktiğim. Vallahi billahi hiçbir şey bilmiyor ya.
Sen nasıl bir cehalet çukurundasın?
Amına kodumun salağı.
8 nasıl vuracağım amına koyayım?
Mühendise matematik mi öğretiyor?
Sen mühendis misin? Mardinli mühendis ilk sefer tanışıyorum. Bana bir drop atsana canım.
Yok.
Amına koyayım drop atmazsan nasıl adam vurayım? Drop versene kanka. Ha eyvallah.
Kanka dedin diye bak.
Kanka diyen herkese veriyor musun sen?
Tuh edepsiz herif, rezil.
Elinize sağlık lan. Bu ne kanka? Bu ne biçim bal amına koyayım?
Acıdı mı? Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Oh, nice. SC küfür edip de değerli vaktinizi çalmak istemiyorum. Söyleyeceklerimi siz zaten biliyorsunuz. Well played bro.
Sobe. Düşman yerde. Bomba! Ayakta kalan son oyuncu.
And you will try hard again.
İzini buldum.
What the fuck?
GG's.
Saldıranlar kazandı.
Siz buna İş kapıda bitiyor. Burası.
Bir düşman kaldı.
Chamber'ın bir lurk'ü vardır ya. But I am better than you.
Bıçaklandı. Bıçaklandı.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Don't give me, don't give me, şütüm.
Ayakta kalan son
<laughs> Vuramadım.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni!
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Salak.
Yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
3. Yük kalmadı ki.
Don't move, don't move.
Erkek erkeğe. Eğim eğime fight girdik. Ne yaptım? Eline götünden verdim. Performansa bakıyoruz. Sikmişim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice, nice.
Tek tabanca.
Kalalım başvur.
A'da düşman görüldü. Burası.
Hadi biraz hareket.
Spike A'da düştü.
Oh, good job, Phoenix.
Don't.
Burada Spike B'de düştü.
Çekilin yoldan. Dolduruyorum. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı. Spike bende.
And now Gekko somewhere here.
Korkacaklar.
Ben kaçar. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ne gelecek? Burada kuralları ben koyarım.
Is it coming?
Kör etme hazır. Parlatıyorum. B'de düşman görüldü. Kör edemeyeceğim. Geber.
Dolduruyorum.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Bu taraftan.
Bir düşman kaldı. Hızlı bittiği için şu.
31'i vurduk. Bak 31. <laughs> SVC. Uf. 31 günü. Vallahi billahi. Bir tane patlatasım geldi. Thanks for the game.
Saldıranlar kazandı.
Yeah, like I can say oh my god in every language.
Galiba bütün dolandırıcılar Silver Elo'ya toplanmış. Hacı Hacı'yı Mekke'de, dolandırıcı dolandırıcıyı Dakika'da bulurmuş. O da beni buldu. Another language?
German is Huta van Gura.
Yeah.
And then French is Nick Damer. In Spanish, Leca Puerta Samara.
In Turkish?
Kawaii is more.
One triple, triple box.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Clove like minus 60.
Çok yavaşsın.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Let's go, King.
Heaven?
No manning.
Oh, this is my box. No one. No.
Kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Aha Tumor.
Spike yerleştirildi.
Tavanda değil.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon, biraz işim vardı.
Plant, raise, raise, raise.
Adieu. Ultim hazır.
Spike yerinde.
Fazla uzaklaştım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İyi nişancıyım. Kendini geliştir.
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Two mid, one, one mid, one mid.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Bu da 4.
Well played. Silver Elo'nun sefiri geldi. Zar Gold Elo'ya geldi ama. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Çünkü bitti.